Deprem bu ülkenin bir gerçeği. Dolayısıyla depreme dayanıklı öğrencilerimizin can güvenliklerini dikkate alan, onların eğitim öğretim faaliyetlerini devam ettirebilecekleri binalar inşa etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Keşan'da da işte ilk yıkılan okullardan biri İnönü İlkokulu'ydu. Onu yıkıp yeniden inşa ettiler. Şu an inşaatı devam ediyor. Sanırım ikinci dönem falan eğitim öğretimi açılır. Onun dışında aşağıda Cumhuriyet ve Anafartalar İlkokulları yıkıldı ama onların boşaltıldı. Başka okullarda ikili eğitime devam ediyorlar. En sonunda Keşan Lisesi, Keşan Anadolu Lisesi'ne taşındı deprem riski dolayısıyla. Özellikle Keşan Lisesi üzerinde şöyle durmak istiyorum. Şimdi Keşan Lisesi'nin Keşan için şöyle bir önemi var. 1960'larda 70'lerde bu ülkenin hemen her yerinde ne yazık ki lise yoktu. Ama Keşan Lisesi burada onlarca değeri yetiştiren ve kendine özgü mimarisi olan okullardan biri. Şimdi mülki idareden şunu biz bekliyoruz. O okulun aslında uygun olarak yeniden inşa edilmesi ve bir an önce inşa edilmesi gerekiyor. Ki bizim öğrencilerimiz hem Anadolu Lisesi'ndeki öğrencilerimiz hem de Keşan Lisesi'ndeki öğrencilerimiz bir an önce daha sağlıklı ortamlarda eğitim öğretimlerine devam etsinler. Bu ülke, bu devlet kesinlikle ama kesinlikle o okulları 6 ay içinde, bir yıl içinde yıkıp yeniden yapabilecek ekonomik güce ve büyüklüğe sahip.